Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı 118, 119 ve 120. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Bir Peygamber Tanıyorum Hazreti Süleyman. Hazreti Süleyman hakkında neler biliyorsunuz? Hazreti Süleyman aleyhisselam 40 yıl saltanat sürdüğü ve 53 yaşında vefat ettiği nakledilmektedir. Bazı kaynaklarda 50 yıl yaşadığı geçer. Bir kral ve aynı zamanda peygamber olan Süleyman aleyhisselam bu zenginlik ve güce rağmen imanı kamildi. Cinlere ve rüzgarlara hükmederdi. Aynı zamanda hayvanların dilini de bilirdi. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.